Merhaba arkadaşlar. Nehirler hakkında pek bilinmeyen bir şey var mı? Sadece su akıntısı değiller. Aynı zamanda doğanın heykeltıraşları. Haydi, coğrafya meraklıları, nehir şekilleri hakkında hızlı bir kursa başlayalım. İlk olarak vadiler var. Nehirler aşağı doğru akarken dünyaya bu derin olukları oyarlar. Sonra taşkın ovaları var. Nehir taştığında bu düz alanlar suyla kaplanır. Ardından nehir kıvrımları var. Yani nehir yolundaki o dolambaçlı eğriler. Nehirler aynı zamanda öküz gölü gölleri de oluşturabilir. Bu göller bir kıvrım kesildiğinde oluşan U şeklindeki su kütleleridir. Son olarak deltalar var. Nehirlerin deniz veya okyanus gibi daha büyük su kütleleriyle buluştuğu yerlerde oluşan bu yelpaze şeklindeki arazilerdir. Oldukça etkileyici değil mi? Nehirler doğanın sanatçıları gibidir. Manzarayı sürekli olarak yeniden şekillendirirler. Artık nehirlerin dünyamızda nasıl iz bıraktığı hakkında biraz daha fazla bilgiye sahipsiniz. Keşfetmeye devam edin ve meraklı kalın.